Merhaba arkadaşlar, ben Özcan Tunç, kanalıma hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar. Angel halkalarda yaptığımız kampanyalar tam gaz devam etmekte arkadaşlar. Angel yaptığımız araçlarımızdan bir tanesi Transporter. Gördüğünüz gibi birden fazla rengimiz mevcut arkadaşlar. Modlarımız mevcut. Hangi rengi istersek o renge ulaşabiliyoruz. Geçişlerimiz slow geçişler, hızlı geçişler. Ben genellikle bunu beğeniyorum arkadaşlar. Bu renk biraz daha yavaş yavaş akıcı olarak geçiyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Angel halka uygulamamız kısa süreliğine 659 TL arkadaşlar. Her marka model araca uygulama yapmaktayız. Farlarımızı açtığımız zaman garantili bir şekilde açıyoruz. Yani bir gün su alma, buhar yapma vesaire led bozulması gibi bir şey söz konusu değil. Yaptığımız için her zaman arkasındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her renk yanmakta. Aracımızın markası, modeli hiçbir şekilde önemli değil. Yapmanız gereken tek şey bana aracın önden bir fotoğrafını göndermek. Arkadaşlar yoruma telefon numaramı, Instagram adresimi yazacağım. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz, yorumlardan ulaşabilirsiniz. Eğer ürünü almak isterseniz kargo da yapabilirim. Veyahut da il dışındaysanız farları bana gönderip burada montajını yapıp güzelce siz sadece direkt orada tak kullan çalıştır şeklinde de yapabilirsiniz. Yerimiz İstanbul'da arkadaşlar. İstanbul Esenyurt'tayız. Dilerseniz bir günlük bir süreci oluyor arkadaşlar. Genel olarak biz bir gün içerisinde aracı teslim ediyoruz. Farları açıp garantili bir şekilde yapıyoruz.